Çok profesyonel boy. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Ne?
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me. Hoş geldiniz.
Barış abinin videoda gördüm. Ben direkt gireyim ben de. <laughs> Bayağıdır PUBG oynamıyorduk. One minute. Heh, tamam hadi. O Arabikler. School abi, tabii ki school. Bayağıdır PUBG atmıyorduk. Bu iyi oldu ya böyle. Değil mi? Apex'e sarmıştık biraz. Kanka artık ama senin kasmaman lazım ki ben de oynayabileyim. Tamam. Şunu ben alırsam eğer çok şahane olur. Hadi bakayım. Ne? Oo, wow. Şu an bayağı kastı, bayağı kastı. Bir saniye, bir saniye. Bayağı, bayağı, bayağı şu an bok gibi bir şey oldu yani. Oğlum orada ne oluyor lan? Ben şu an olaya çok Fransız kaldım. Ne oluyor orada? Şöyle bir yere sabit kalsın, öyle vuracağım seni. Evet, çok iyi. Hı. Kanka ama bu kadar da fazla be, kasma. Abi silah bulamazsın, direkt başlayacağım böyle. Evet, hadi hayırlı olsun, başlıyoruz. Tepede galiba ya. Evet, tut be, hadi be, tut be bak. Kırma beni, tut. Oy. Oğlum sen miydin ya?
Haydi. Çok iyi abi, güzel. Nice nice başladık. Buradan şöyle güzel bir silah falan çekip ya da mermi de olur. Direkt şeye açacağım. Tokyo. Wow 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 wow. İşte aradığım loot be. İşte aradığım loot be. Ver baba ver. Adamların nerede olduğu hakkında en ufak bir fikir sahibi diyelim. <clears throat> Ha, bir saniye bana vurmazsanız eğer. Ha, gerçekti bu arada. <laughs> Kanka sen de bir 2 dakika bekleyebilirsin eğer. Hadi. Tuttun onu. Tuttu mu? Helikopterine atladılar. Aa, Skull şey verdi. Drop verdi Skull'a. Ulan ya, bilseydim çıkmazdım hiç. Ne bu arabanın sesi çok bozuk geliyor. Bu benim kulaklığıma mı böyle geliyor ya? Selam aleyküm habibi. Şükran şükran. Gördüm adamı. Oo, füze atacak bana. Yok yok, ben o bot taklidini yemem. Bak. Kanka bir saniye daha kalsaydın öyle ne olurdu ya? Bak. Öyle bakayım. Abi şuradan bir AVM verirse var ya bak, bu maç tadından yenmez bak. Çok nice video olur. Ama şuradan bir AVM vermesi lazım yani. Çünkü Fragmo'ya yani koyacak şöyle uzaktan bir vuruş lazım. Aa, bunun fişeği de geldi. Tamam, ondan çıkmasa fişek de buradan çıkar. Ama bunda da bir şey yokmuş ya. Verdim bana AVM'yi. Verdin mi? Tamam sen ver kanka. Ama yapmayın işte oğlum. Biriniz AVM verin da. Yok, bir şey almayacağım. Ya da MK'yı alsam mı? Şu an çok kararsız kaldım ama yok. Almayacağım bir şey. Şurayı açayım lan. Buradan bir elbise çıkıyordu. Şu elbiseyi alalım agalar. Bir tık sıkıntı çünkü ama elbise çıkmadı. Hayır benim... Yok aga yok, güzel. Şans yok şans. Aa, gördüm adamı.
Kanka bassana ya, vallahi bak. Daha hala açmadılar, çok iyi. Oh, wow, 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 wow. Kanka salar mısınız beni rica etsem? Ha, o bize onu yetişmez buraya. Bir de uzaklaşarak sıkıyorsun kanka, mal mısın lan? Ha, o şuymuş. Dur bakayım. Ulan. Botmuş anasını satayım ya. Ama. Wow, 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 wow. Ha, tutmadı ne oldu lan? Sana öyle kalmanı rica edeceğim. O bot. Kaldırırsın oğlum oradan ya. Ben niye burada durdum ya? Çok kötü yerde durdum. Ben tepeden atlayacak mı? Hazır baygınları da varken. Yanlış yaptım ya. Tamam, adamı gördüm orada. Şuraya gideceğim. Oraya araçla gitti. Önce onları temizleyeceğim. Yani öyle planlıyorum. Adam da yatıyor orada. Oğlum daha demin orada yatıyordu. Yine orada yatıyor da ben seni göremiyorum. İşte öyle bir sıkıntı var. Ve çok da kasıyor. Öyle bir sıkıntı da var. Riski burada duramam. Oğlum çok kasıyor. Kasma kasma. Alo kasma. Sal bana, ben de oynayayım. Kasma kanka, sal. Aa, ben buraya. <laughs> Ulan. <laughs> Oğlum çok iyi plan lan. Kendime radyo vermek bu hayatta aldığım en iyi karardı sanırım. Ver AVM'yi. Oo, Groza. Groza da olur. Gördüm. Arkadaşını da gördüm ama bir saniye.
Hadi. İyi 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 iyi.
Yeah, hey, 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 hey.
Ya şuna bak, leş gibi kasıyor zaten telefon. Bokum gibi kasıyor. Ha, gördüm adamı. Sen bir yerde pusuyorsun değil mi? Hadi bakayım.
Oğlum sakin ol lan.
Güzel oyundu ama ulan bir bak bir AVM verseydim, bir AVM verseydim bir oynasaydım be bak. Bir AVM verseydim var ya bak gör bak nasıl oynuyordum ama vermedi. Neyse sıkıntı yok abi. Eğer video beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı falan filan işte ne yapacağınızı biliyorsunuz. Zaten herkes dileniyor. Aynısından yapmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Bu kadar. Hadi görüşürüz.